Cuma hutbesi anında namaz kılınabilir mi? Hanefi mezhebine göre hutbe eğer imam minbere çıktıysa bu noktadan sonra artık namaz yoktur. Bu noktadan sonra bize göre, Hanefi mezhebine göre namaz kılmak tahrimen mekruhtur. Çünkü artık hutbe başlamıştır. İmam işte hutbe irade edecektir ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberde hatibin hutbesinin dinlenilmesini emretmiştir. Bu nedenle hatibin hutbesini dinlemeye engel olacak her şey yasaklanmıştır ve tahrimen mekruh kabul edilmiştir. Hanefi mezhebine göre bu şekildedir. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den buna muhalif hadisler söz konusu. Mesela sahabe-i kiramdan birisi hutbe anında mescide girince hemen oturuyor. Resulullah kalk iki rekat tahiyyetül mescid namazı kıl buyuruyor. Veya yine bununla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen işte cuma anında Hazreti Ömer'den gelen cuma anında namaz kıldırılmasıyla alakalı mesela hutbe anında geliyor, namaz kılmıyor, kalk iki rekat tahiyyetül mescid namazı kıl diye bu şekilde hadis-i şerifler mevcuttur. Evet, doğru, bunlar mevcuttur. Ancak Hanefiler olarak Hanefi mezhebi bu hadis-i şerifleri yorumluyor arkadaşlar. Diğer mezhepler tahiyyetül mescid namazı kılınmasına bu hadislerden dolayı cevaz veriyor. Ama dikkat edin, cumanın sünneti değil ha. Tahiyyetül mescid namazı. Yani iki rekattır, dört rekat da değil bu. İki rekat kılar oturursun. Dört kılmayacaksın cumanın sünnetini. Hanefi ise onu da kılamayacaksın. Çünkü neden? Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hutbe anında sahabe-i kiramdan birisi içeri girince Resulullah hemen oturtturuyor. Namaz kıldırtmıyor. Aynı zamanda bu hadis-i şeriflerle ilgili muhalif gelen birçok hadis-i şerif de var. Bu nedenle Hanefiler şöyle yorumluyor. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ilk gelen rivayetleri nesh olmuştur. Yani ne demek? Önceden böyleydi. Evet, Resulullah bu konuda izin verirdi. Ancak sonradan bu konuda gelen farklı hükümle beraber Resulullah hutbe anında namaz kılmasını yasaklamıştır. Ki bu bağlamda hatta İmam Tahavi selef arasında bu konuda icmadan bile bahseder. Yani buradaki icma tabii anladığımız hakiki icma manasında değil, ittifaktan bahseder. Yani hutbe anında namazın kılınmamasına dair. Çünkü hutbenin dinlenilmesi vaciptir. Tahiyyetül mescid namazı sünnettir. Ya vacip olan bir muameleyi sünnet bir ibadetle terk edebilir miyiz? Edemeyiz. Bu nedenle cuma hutbesi anında eğer imam minbere çıktıysa namaz daha başlamayacaksınız. Hemen oturacaksınız. Hocam ben namaz kılıyordum ama hutbe başladı. Eğer bir rekat kıldıysanız ikiye tamamlayıp selam vereceksiniz. Üç kıldıysanız dörde tamamlayıp selam vereceksiniz. Yani ya ben cumanın sünnetine başladım, bir rekata başladım, dördü bitireyim. Hayır. İkide selam verip hutbeyi dinlemek zorundasınız. Lütfen bu konuya da dikkat edelim. Evet, bu konuda gelen rivayetler var ama Hanefi uleması bunları tevil ediyor. Bu konuda tersine aykırı olarak gelen de rivayetlerin olduğunu ifade ediyorlar. Bu nedenle nesih gibi bir hüküm söz konusudur.
Aynı zamanda o sünnet bu vacip, vacip olan bir ibadeti mi yapacağız? Sünnet olan bir uygulama mı? Tabii ki vaciptir. İbn-i Nüceym'in Bahir'de ifade ettiği üzere vacip olan uygulama varken nafile olan tahiyyetül mescid kılınamayacaktır. Bunu da bu şekilde uygulayalım.